Müslüm'ün. Bir tane boş yer kaldı. Orayı da bir doldursak.
Arkadaşlar, site'dan üç iki bir yazdığım zaman herkes beni duyabiliyor mu?
Evet.
Site'dan üç iki bir yazdığım zaman start verilmiştir, yarış başlamıştır arkadaşlar. Ben şöyle bir kenara çekileyim de. Sen, sen de ateş edersin ben bir yazınca.
Polisi görüyorsunuz. Ateş edecek. Ateşle başlayacak arkadaşlar.
Allah yardımcınız olsun.
I believe I can fly. Arkadaki adamlar uçacak şimdi. Arkadaşlar şurada şöyle bir olay var. Ee, şimdi burada önemli olan adamı geçmek değil, hayatta kalmak. Çarparsak sıçtık da yani. O yüzden yavaş bir şekilde ee, uzaklığımızı koruyacağız. Çünkü S U V acayip zıplıyor. Ve arkadan gelen adamlar da var. Aynen bu şekilde yani. Abi. Aracı ters çevir. Riding back. Driver seat. Aynen. Arkadan çarpacaklarına ben zaten adım gibi emindim de. Ne zaman olacağını bilmiyorduk yani. Neyse önemli değil ya. Sofya'ya gideriz. Maksat yarışmak. Bakalım kim sağ kalacak. Bir de o var anasını satayım. Bunlar ileride ölmezse iyi. Bence ölüm virajında birbirlerine giydirip havaya uçacaklar. <laughs> Enes Kaya öldü bak. Enes sen miydin lan daha demin çarpan bana? Allah'ın sopası yok vallahi. Aa, havaya uçmuş birisi arkadaşlar.
Bu virajı alamayan ekip kimdi ya?
User joined your channel.
Beyler, mouse makine oynayan var mı?
Alican.
Heh.
C V Mouse maçı var ya.
Hı, cidden mi?
Kanka C V sekiz bir.
Yemin et.
Vallaha billaha.
Best of iki.
dokuz bir olacak kanka şimdi. Bir Sercan abi demiş ki
Best.
Allah'tan araca vuruldu. Araç takla attı arkadaşlar.
e, Mouse'a all-in girin.
Aracın e, hızı da stabil oldu. yüz otuz basıyor
Ama
Sercan abi girmiş mi?
yani en fazla.
vallahi aynen böyle beti, betten çok iyi anlayan bir adam şey yazmış.
Uçmuyor yani.
Girmiş mi?
Bet vermiş kanka. Mouse şeye all-in girin demiş Mouse'a. Ama Mouse şu an var ya, bilmiyorum girmedi.
Girmiş mi yani?
İnşallah girmemiştir.
Of ne geçirdim be.
dokuz bir Mouse yeniliyor şu an.
Bir yukarı çıkalım gel.
User left your channel. User left your channel.
İleride kesin bunlar gene çarparlar. Muhtemelen. Ölüm virajına yaklaştım arkadaşlar. Aa, dur lan. Kontrolden çıktı araç ya. Dağlara bayırlara çıktı abi, böyle bir şey yok. Bu arada arkadaşlar on dakikada bir maaş yatıyor. Normal sivil maaşı bin beş yüz dolar. Onu da göstermiş oldum. Solda görebilirsiniz. Abi bu hemen sağa sol kalkıyor ya. Bir dönemedim ya lan.
User left your channel.
Kalan can on altı.
User left your channel.
Vallahi arkadaşlar şurada bir slalom var. Orayı çok dikkatli geçmem lazım ve yavaş geçmem lazım. Burada e, çünkü fırlayıp havaya uçabiliriz. Aynen.
Arkadaşlar fazla hız yapmayın isterseniz. Yani hiç bitiren olmayacak bir yarışmayı şu anda.
<laughs> Abi az önce bir grup virajı alamadı da.
Yavaş giden kazanır ya. Amaç burada hız yapmak değil ki, yavaş gitmek. Acele giden ecele gider amına koyayım yani bu kadar açık bir şey. Oo, çok hızlandım, yavaşlayayım az. Aynen.
I believe I can fly.
User left your channel.
Kestirme kullanan arkadaşlar Sofia araç galerisi bitiş noktası. Ee, araç galerisinde bitecekmiş arkadaşlar Sofya'da. Ya So Sofya'ya giren değil miydi abi ya? Ben Sofya'ya girdim mi biter abi. Ben daha ne araç galerisini mi bulacağım içeride yani? Kalan yarışmacı altı. Abi ona yaklaşık on kişi vardı. dört kişi havaya uçtu galiba. Öldü yani. Ha, araç galerisi yol üzerindeymiş. Tamam. Güzel. Arkadaşlar zoom yapıp çıkıyorum. İlerideki yol ayrımını kesmeye çalışıyorum. İlerideki yol ayrımı önemli yani. Aynen. Şuradan devam edeyim de. Haritaya artık bakmama gerek yok yani. Şeyi biliyorum ya. Ee, Sofya'ya gitme yolunu biliyorum. Şu sol taraftan devam ettim mi? Oradan Sofya'ya çıkıyorsun. Şuradan soldan. Aynen. Buradan devam ediyorsun hacı. Yalnız buradaki kestirme çok önemli. Burada çok fazla şey yapmamamız lazım. Yüzde gidiyorum ama yüzde gitmiyor, gitmiyormuşum gibi gözüküyor. Al. Ananı avradını ya. Tamir edelim aracı bari. Direksiyon kayboldu. Enes çarptı. Enes G G ya. Daha demin de arkadan yapıştıran Enes'ti galiba yani. Takla attım anasını satayım. Üçüncü sırada mıymışım ya bilmiyorum ki. Daha demin üçüncü sıradaydım ta en baştayken. Ama adam öyle bir geçirdi ki abi. Feleğim şaştı. iki üç takla attım amına koyayım. Teşekkürler takip için. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip ederseniz destek olursunuz.
User left your channel.
Desteğe ihtiyaç var. Ben ana yoldan çıkmam baba. Buradan devam.
Yavaş yavaş. Ha, şurada çok keskin bir zigzag var. Aynen. Oo, tayyyarciko buradaymış diyor birisi, Ahmet. Oyundaymış o da. Selamünaleyküm kardeşim. Aha, yağmur da başladı. Lan yağmuru da hiç sevmiyorum ya. Abi F P S'in ağzına sıçıyor. Yağmur denilen o zımbırtı var ya. Tamam, iyi güzel gerçek hayat da. Yani F P S dead yani. Abi yetmiş beşle anca dönüyor ya. Teker kalkmadan. Yüzle girsen takla atıyorsun. Daha demin oldu yani. Enes keşke o şeyi yapmasaydın yani. Yöneticilerden şey almadık yani. İzin almadık. Aa, gene takla attı. <coughs> Vallahi bu araç topaç gibi bir şey arkadaşlar. Böyle dönüp dönüp duruyorsun. <laughs> Kalan yarışmacı ve son arkadaş koko yapmaya karar vermiş. <laughs> Ulan ya, alemsiniz. Oh yeah! Takla on numara. Çok se- seri takla atarım arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Bilmem anlatabildim mi?
User left your channel. User left your channel.
Güzel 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 güzel. Hadi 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 hadi. Gazla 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 gazla. Bas bas bas. Burası açık yol. Yardır. Kökle yavrum. yüz kırk, yüz elli. C kalmadan. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ahmet kardeşimiz gelmiş. Şu virajı döndük mü gerisi düz, düz yol arkadaşlar. Aynen. Yapıştır.
Hospital ve tayyyarciko kafa kafaya birinci olarak mı girdik lan? Dur ben o zaman kökleyeyim abi. iki yüz yedi basıyorum. iki yüz on, iki yüz on iki, iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on yedi, iki yüz yirmi beş.
User left your channel.
Tayyyarciko arayı açacak tabii dostum. Yardır! Kökle! <laughs> Girişim on numara amına koyayım ya. Selamünaleyküm. <laughs> Arkadaşlar bağış yaparsanız evet, e, yayına destek olmuş olursunuz.
Kardeşim hoş geldiniz ya.
Hoş gördük. Yarış burada bitiyor galiba, öyle değil mi?
Aynen aynen. Burada bekliyordum ben de sizin gelmenizi.
Vallahi bayağı arkadaş vardı. Sonlara doğru bir baktım kimse kalmamış. <laughs>
Ya gelen giden yok. Yemin ediyorum açlık oyunlarına çevirdiler. Top atacaktık ölen başına ya. Ha biri daha geliyor. Çekil çekil, biri daha geliyor.
Ha, hospital aynen.
Kardeşim şöyle arabalarınızı kenara çekin de bunların ne yapacağı belli olmaz. Vurur vurur ya.
Aynen lan, Playboy'a aracım niye boşuna G G olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar, Playboy aracı böyle oluyor. Yan tarafta güzel bir hatun. Kaportada on numara bir bayen. Yan tarafta da o hatunun aynısından.
Tebrik, te- tebrikler kardeşim.
Eyvallah, sana da tebrikler.
Tokalaşayım gel. Tokalaşalım abi.
Ee, sen galiba e, çayırdan çimenden geldin.
otuz altı canla sonunda bitirdim. <laughs> Aynen yardırdım ben. Kaza yaptım var ya, otuz altı can kaldı, yoksa kurtarırdım.
Aynen aynen. Ya ben e, yolu bildiğim için e, o şeyden S U V ile geçmek yani direkt öbür tarafa intikal gibi bir şey.
Of.
Sen gene ha- sağ kalmışsın. Dur sana medik basalım. Nasıl basamıyoruz?
O ha, teşekkürler ya, otuz altı can kaldı, çarpa çarpa geldim resmen. Bir dakika. <clears throat> Ben yattım, yoruldum ya, ayaklarım ağrıdı ya.
Evet arkadaşlar, birinci olduk.
yirmi beş kilometredir sürüyorum aracı.
User joined your channel.
Vallahi arkadaşlar birinci olduk ya. F P S yağmur yağarken otuz yedi ve kırk arasında değişiyor.
Ya millete demek ki silah versek mahvedecekler ortalığı. Araba verdik neler yaptılar ya.
Zaten o Kavala'nın hemen ilk çıkışında şey oldu. Çarşı karıştı o dönemeçte.
Layıkın nerede? Layıkın nerede? Gelmedi ki ya buraya.
Biri bana arkadan bir vurdu abi, ben havada takla attım iki kere ya. Öyle <laughs> öyle böyle değil. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Evet arkadaşlar, ba- bağışla e, destek olursanız e, daha güzel, daha iyi, daha kaliteli görüntülerle yayın yapmaya çalışacağım. Aynı, aynı zamanda yani ilerleyen zamanlarda da webcam de e, satın alırız. Bağışlar doğrultusunda gideriz. Webcam koyarız. Yani merak eden arkadaşlar da webcam'den bakarlar yani.
Efendim beyler, dinliyorum.
Bakalım başka hangi araçlar satılıyor ya? Quad bike, hatchback. O hatchback'in Ferrari'li olanı var. Porsche var, Metallica var, koyu mavi var. Üf, siyah, gri falan filan. Red, yellow, white, offroad aynı.
Hangi? Bir dakika. Berke bir altıda.
Truck, red, white.
User was moved out of your channel.
Evet, e, ha, bu arada fiyatlarına bakalım.
User left your channel.
Truck satın almak e, altmış bin dolar.
User left your channel.
otuz yedi beş yüz S U V, yirmi iki beş yüz offroad, hatchback on sekiz bin dolar, quad bike dört bin beş yüz dolar. İyi, iyiymiş. Abi ben öleceğim ya. Şuradan bir yemek falan mı alsam ben?
Şu adam da gelsin de ben sizin ödüllerinizi vereyim artık ya.
Canın sağ olsun Mustafa. Ee, sen yani bağış yaptın diye şey yapmıyorum ben. İzlemen yeterli zaten, destek olmuş oluyorsun o şekilde.
Arkadaşlar roleplay dışı konuşuyorum. Elinize sağlık. Tebrik ederim ikinizi de.
Eyvallah, sağ ol. Eski toprağız ya, ben yukarı Sofyalıyım zaten. O yüzden buraları avucumun içi gibi biliyorum.
Ya ben de eskiden çok yarış marış yapıyordum. Ben aslında hepinizi geçerdim de şimdi haksızlık olmasın diye girmeyeyim dedim. Sonuçta profesyonel <laughs> araba yarışçıyız ne yani.
<laughs> Aynen. Yani. Aynı şey ya, e, bildiğin futbol maçında hakemin iddia oynaması gibi bir şey yani.
Ya adama araç galerisine gel diyor. Hala gelemedi ya.
O bence kayboldu biliyor musun? Aynen, araç galerisi burası arkadaşlar, buraya gelin. Ben az daha şurada geçiriyordum birine de. Ya iyi akşamlar, görüşürüz portal. Bay bay demiş. Ha, Nox gidiyormuş pardon.
Aa, üçüncü de geldi.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Kimmiş bu? Burak Onur, vay kardeşim benim.
Bizde ortam böyle kardeş. Yani Playboy olmanın avantajları.
Kardeşim.
Birinci olduk yani.
O kadar bastık bastık gelemedik ya.
Kardeşim.
Hızlı arabalar bizim işimiz.
Kardeşim. Ben size araç galerisinde bitiyor demedim mi ya yarış? Sen niye şehirde dolanıyorsun?
Bir şehri görmek istemiştir belki. <laughs>
Şehirde mi dolanıyordu?
Üçüncülüğünüzü paylaştırıyorum. İyi tarafıma denk geldiniz. Gene iyiyim ben bu gece. İkinizi üçüncü ilan ediyorum. Bir daha da şey, katılım şartlarını, yarışın şartlarını iyi okuyun.
Beni de dördüncü ilan edin.
Kardeşim iki saattir adam orada araç garajında duruyor ya.
Vallahi biz burada okey döndük yani o, o derece.
Disconnected.
Adam neredeyse birinci olacaktı. Üçüncülüğü de ben şey veriyorum yani, anladın mı?
User entered user entered your channel. User entered your channel.
Acele giden ecele gider ya.
Yok kardeşim sen kusura bakma.
User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Paralarınızı vereyim de.
User entered your channel.
User Bana para
User
Aynen aynen tay,
ver,
moved out of your channel.
Tayga.
bize para ceza.
User was moved out of your channel. User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Girişim vardı ki o efsaneydi yani. Az daha takla atıyordum ha. Şimdi adamlar da aynı şeyde değil ki.
Gelecek biraz geç gelmiştim vallahi.
Aa, birinci ödülü üç yüz bin dolar.
User entered your channel.
Eyvallah, para geldi kardeşim, sağ ol.
User left your channel.
Dur bir sayayım şu köşede ya. Gelmeyin lan.
User entered your channel.
User left your channel.
Terbiyesiz ahlaksız ya.
User left your channel.
Senin araban hangisi? Çalacağım onu, çalacağım, çalacağım. Hangisi? Hangisi?
Bak bak bir de iki kişi binmişler arabaya, iki kişiye mi
Aha, ben kaçıyorum, paramı aldım.
User entered your channel.
verecek <laughs> parayı ya?
User entered your channel.
Yanına yardımcı almış, kopilot
Ya o kadar
Hacı
almış yanına.
ya.
parayı aldım ben hemen A T V.
User entered your channel.
Uuu, kaçış. Eski torpaz ayıp ettiniz.
Arkadaşlar, katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
User entered your channel.
Bir sonraki etkinliğimizde tekrar görüşmek üzere.
User left your channel.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi eğlenceler diliyorum.
Tıbbi müdahale. Oo güzel. A T M üç yüz bin dolara yapıştırayım.
User left your channel.
Yatır. Aa, beş yüz K alırım bir daha.
User left your channel.
Dur lan, gelmişken şuradan Altis Belediyesi'nden bütün şeyleri alayım da arkadaşlar. Kimlikleri alayım da yüz bin dolarla
User left your channel.
çekeyim.
User left your channel.
Ee,